Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi çok güzel bir örneğim var arkadaşlar. Bebe ipimden onu yapacağım ve üç numarada tığ kullanacağım. Şimdi örneğime başlayacağım. Arkadaşlar her şeye yakışan çok güzel bir örnek yapmanızı tavsiye ederim. Önce zincirimizi çekelim. Zincirimizi istediğiniz kadar çekin. İlk sırada örneğimizi kuracağız. Örneği kurduktan sonra ölçü alıp kalan zincirinizi kesersiniz. Şöyle zincirimizi biraz şöyle çok sıkı olmasın, çok gevşek de olmasın, normal. Şimdi bir zincir çekelim arkadaşlar. Şu şekilde birazcık çekeyim. Bu yeter bana. Birkaç tane daha çekeyim. Yeter ama. <clears throat> Şimdi şöyle hemen bir tane atladım. İkinci zincirime şöyle bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. bir, iki, üç, dördüncü zincirime bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bakın bir, iki, üç bırakıyorum. Dördüncüye bir sık iğne. bir, iki, üç, dördüncüye bir sık iğne. beş zincir. iki, üç, iki, üç, dördüncüye sık iğne. beş zincir. iki, üç, dördüncüye bir sık iğne. Şöyle bakın arkadaşlar, ilk sıramız. üç zincir çektim. Bakın şöyle örneğimi döndürdüm. Bu kadar yeter. <coughs> Şöyle bunun içine önce bir, sonra iki, sonra iki. üç seferde çıkıyoruz trabzanımızı. üç, dört. bir, iki zincir, buraya bir sık iğne. bir, iki zincir, buraya bir, iki, üç ve dört tane. iki zincir ve şuraya sık iğne. üç, dört. Şöyle iki zincir, dört. iki zincir, buraya bir, iki zincir, buraya batıyoruz. üç seferde çıkıyoruz arkadaşlar trabzanı. Şöyle bir tane de trabzanımın tepesine şu şekil yapıyoruz. Buradan şimdi arkadaşlar bir zincir çektim. Bakın örneğimi döndürdüm. Buraya bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şimdi buraya sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buraya iki, üç, dört, beş zincir. Buraya beş zincir. Buraya Bakın şuradaki zincirimin içine bir tane sık iğne yaptım. Şöyle örneğimizi çevirelim bakalım. bir, iki, üç, dört, beş zincir döndüm. Buraya sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, iki zincir. Buranın içine üç seferde çıkıyoruz. Trabzan dört tane. iki zincir ve sık iğne. iki zincir. Bakın buraya bir, iki zincir, bir tane de buraya trabzan. Şöyle örneğimiz bu şekilde devam ediyor. Şimdi bir zincir çektim, örneğimi döndürdüm. Buraya bir sık iğne yaptım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir buraya. bir, iki, üç, dört, beş zincir buraya ve bu yuvamın içine, bu yuvanın içine Şöyle buraya da direkt batabiliriz arkadaşlar. Şu şekilde bağlayabiliriz. Çok da şey yapmaya. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Örneğimi döndürdüm. Bakın arkadaşlar. Şöyle bunun içine dolduralım. Bakın bu örneğimin aynısı. Burayı dolduruyoruz. Şöyle. Şimdi başa kadar geleyim. Buraya da sık iğne. Aa, ipimin katı açılıyor. Böyle geldikten sonra en son buraya da bir sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekil. Bakın. Örneğimizi şöyle düzelteyim. Böyle yapalım. Büyütelim bakalım nasıl olacak. Şöyle bakın arkadaşlar. Örneğimiz bu şekilde oldu. Çok güzel, çok şık bir örnek. Arkasında göstereyim arkadaşlar. Arkası da bu şekilde. Çok güzel yazlık örnekler yapabilirsiniz bununla. Gayet güzel, şık. Hem de çok kolay bir örnek arkadaşlar. Beğeneceğinizi umarak bu örneği sizinle paylaştım. İnşallah güzel şeyler yaparak siz de kendinize bir şeyler yapabilirsiniz. İpimin rengi birazcık şey çıktı aslında. İpimin rengi yeşil arkadaşlar. Ama burada daha değişik çıkıyor. Olsun. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.